Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ısı iletkenliği ile ilgili küçük bir deney yapacağız. Isı iletkeni ısıyı iyi geçiren maddelere denir. Demir, bakır, gümüş buna örnek olarak verilebilir. Isı yalıtkanı ise ısıyı kötü geçiren maddeler denir. Isı yalıtkanında ısı yavaş ilerler. Şimdi bunun bir deneyini yapalım. Bir adet tahta ve bir adet metal kaşığımızla kaşığımızın ucuna biraz katı yağ sürdük. Bunu kaynamış suyumuzun içine koyduk ve biraz bekleyeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, metal kaşığımızdaki katı yağ eridi. Fakat tahta kaşığımızdaki katı yağımız henüz eriyemedi. Bir sonraki deney videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.